Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız değil misiniz? Harika bir videoyla karşınızdayım. Hemen videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben burada yeni bir oyuncak yapıyorum karşınızda. Ne yaptığımı söyleyeyim mi size? Çok hoş.
Hadi bakalım o zaman videomuza geçelim mi Deniz?
Evet.
Hadi bakalım anneciğim, başla. Şimdi e, arkadaşlar hunimiz var, balonumuz var, kalemlerimiz var ve unumuz var. Size harika bir sukuşi yapacağız. Biz de ilk defa yapıyoruz, ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, Deniz hemen doldurmaya başladı bile arkadaşlar. Hunimiz yardımıyla balonun içine un dolduruyoruz. Nasıl Deniz, zevkli mi?
Hı hı.
Hadi bakalım anneciğim, doldur bakalım onu. Evet. Bunu nişastayla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da nişasta saç kremi ikisini karıştırıp da yapabilirsiniz. Evet, doldur anneciğim, daha var. Doldur doldur. Hı? Evet, çok basit bir sukuşi. Biz sukuşi aradık burada. Bizim olduğumuz bölgede bulamadık sukuşiyi. Deniz çok istemişti. Ama bu tarifi öğrendik. Şimdi yapacağız. Bakalım nasıl olacak, değil mi Deniz?
Hı hı.
Hı, doldur anneciğim. Evet arkadaşlar, Deniz unu bastırıyor. Biraz bastırmamız gerekiyor. Huninin içindeki unu içine bastırıyor Deniz şimdi. Birazdan bitmiş hali olacak, değil mi Deniz?
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Deniz şimdi onu doldurdu. Ben de bağladım. Şimdi buna güzel bir yüz yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, squish'imiz hazır. Biz böyle yüz yaptık. Siz de değişik yüzler yapabilirsiniz. Saç yapabilirsiniz. Bizim şimdi başka balonlarımız da var. Onları da yapacağız Deniz'e. Deniz oynayacak. Al bakalım, oyna. <laughs> Beğendin mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar, siz de yapın. Siz de oynayın. Siz de eğlenin. Siz de öğrenin. Görüşmek üzere.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.
On the now you been served. Call it, call it Captain Hook. Ay, I go shopping, mm, want it, then I cop it. Ay, yeah.